Herkese merhaba arkadaşlar. Woohoo! Bugün pek enerjili başlamamış olabilirim. Çünkü sabah körü ve okuldayız. Bugün Red Lale Koleji'nde, yani Justin'in okulunda bir gün geçireceğiz. Evet arkadaşlar, ben bu yarışmaya katıldım. Justin'in okulunda bir gün geçeceğim. Yani Red Lale Koleji hatırladığım kadarıyla, umarım doğrudur. Bu da benim arkadaşım. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşım tatmadan önce. Biz Aliye ile bir kavga ettik ve ayrıldık. Biliyorsunuz benim en yakın arkadaşım. Ve bugün böyle bir gözlük taktım. Toca Boca Noah'ın taktı gözle. Bayıldım ve bunu taktım, yani çalmış gibi olmasın. Bu arada gözlüğümü çıkardım. Bu arada ChatGPT ile bir gün geçiriyorum videosu Toca Boca Noah'ya ait. Oraya söylemeyi unutmuşum. Bugün de saçımı boyattım ve Afrika örgülerimi çözdüm. Videoların %90'ında beni farklı saçlar görürseniz sakın şaşırmayın. Evet arkadaşlar, bu da benim arkadaşım tabii ki de. Söylüyorum, hazır mısınız? Çiçek. Merhabalar. Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım Çiçek. Şimdi biraz okula dolanacağız. Bu benim okul çantam. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben üniversiteyi geç kazandım. Bu yüzden 25 yaşında arkadaşımla üniversitedeyiz. Dolabımı bulayım ben bir. Evet arkadaşlar, dolabıma bu benim dolabım. <laughs> Öncelikle dolabıma telefonumu koyacağım. Şöyle çantam. Herkesin çantasından farklı benim çantam. Merhabalar. Merhabalar. Evet arkadaşlar, bu da biliyorsunuz benim arkadaşım. Telefonunu al. Tabii ki de adını söylemeyeceğim, unuttum. Evet arkadaşlar, gelsene. Evet arkadaşlar, burası bizim okulumuzun bahçesi. Justin Toca Lale Koleji'nin okul kolejinin işte şeyi. Ay ben üniversiteden değil mi? Lise burası. Su dolmuyor kanka. Arkadaşlar böyle süslü dolabı olan. Burada okula bunları getirmek yasak normalde ama buna dolabın boşluk seviyesi. Bayıldım. Aa, tuşlu telefon var kanka.
Çünkü burası senin tarafın. Evet, benim tarafım. Evet arkadaşlar, burası da resim alanımız. Ben buraya bayılıyorum. Justin Çocuğu özellikle şu güzel <laughs> müzik yerinin şeyini almış. Aha. O gözlük. Evet. Heh. Arkadaşlar bu arada okuldaki birçok kişinin kıyafeti aynı olabilir. Normal. Çünkü aynı kıyafetler giyiyoruz genelde. Ben o okul formaları bende olmadığı için ben serbest kıyafette geldim arkadaşlarımla birlikte. Üzgünüm, özür dilerim. Şimdi ikinci katı tanıyorum. Evet arkadaşlar, burası ikinci kat. Şöyle. Burası tuvalet. Senin ne işi var burada? Bir işim yok ki. Burası kızların öz ihtiyacı, kızlar bilir. Burası işte normalde tuvalet. Sesim böyle tuhaf gelmiş olabilir. İşte burada dolaplar falan var. Ama burası benim en sevdiğim. Burada balolar falan oluyor. İşte böyle bu şekilde bir yer. Buradan tema seçiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle süslü süslü şişli püşlü temalarımız var bizim. Şunları kapatayım. Öğretmenlerden bir ton azar yeriz çünkü. Evet arkadaşlar, burada da pompon kızlar ve erkeklerin kostümleri var. Böyle bir süslü şey falan var. Görüyorsunuz. Böyle masa falan var. Arkadaşlar burada da böyle bir şey var. Biz bunun ne olduğunu çözemedik okulda. Yani Justin Hoca'nın okulunda ona özel bir yerdeydi ama o özel yerin şifresini ne koydular bilmiyorum. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Evet arkadaşlar, burası üçüncü kat. Burası işte temizlikçi ablaların dolabı falan var. Burada böyle işte pankartlar hazırlıyorlar. Benim kıyafetimde yes ne olur çünkü orayı ben hazırladım. Küçük, konuşamadım. İşte burada böyle pankartlar var. Ve en güzel yemekhane arkadaşlar. Çünkü burada müthiş ötesi lezzetli ve güzel yiyecekler satılıyor. Ejder meyvesi vesaire ve benim gibi sağlıklı beslenenler için salata bile var. Yani ben bunu görünce ruhuma el Fatiha oldum. Yani Justin Hoca her şey için. <laughs> Evet, burası müdürümüzün odası. Burası da rehberlik öğretmenimizin odası. Arkadaşlar bu arada benim biliyorsunuz Luna diye köpeğim var. O veterinere gitti ve birkaç yıl veterinerde kalması gerekiyormuş. Yani benim kedi sahipleneceğim. Nedenini bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, derse girmemize çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, önce öğrenciler gelecek. Şimdi ben... Hocam kamerayı şöyle koyabilir miyim? Tabii çocuğum, koy koy. Evet böyle koydum. Ne haber? Ne haber senden ne haber? Ben de diyeyim. Oh. Hey kitabımı bırak. Derse geçeceğiz çocuklar. Ders matematik. Ya ama hocam. Hocam kitabımı alayım. Evet arkadaşlar, okulda yani bugün sınıfta iki kişi yok. Evet çocuklar, şimdi defterlerinize benim işaretlediğim bu adımı yazacaksınız. Kalın yapmışım, özür dilerim çocuklar. Evet ders bitti. Ha. Ha. Hazır mıyız kanka? Tamam kanka. Hey, yere atmayın kitapları. Tamam Eylül ya, anladık. Gel kanka. Tamam kanka gel. Şurada konuşalım. Kanka gel. <laughs> Merhaba. Merhaba. Kanka. Kanka ya bir şey yok kanka. Hadi hayırlı olsun kanka ya kanka. Bye. Ay, unutuyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada böyle değişik değişik müzikler çalıyor. Gördüğünüz gibi işte burası. Nereye gidelim? Yemek öbür teneffüsü yiyeceğiz. Biz genelde burada oturuyoruz arkadaşlar. Böyle teneffüste bir şeyler falan yapıyoruz.
Vanessa bugün, Justin'la Vanessa bugün okula gelmediler. Çünkü onların dışarıda bir işi varmış. O yüzden yani yine okuldalar canım. Okul sahipleri onlar. Yani genelde bazen pek gelmiyorlar. Ne yapalım kanka ya? Ne bilmiyorum. Ha, evet arkadaşlar. Bizim balomuz olacak. Ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bizim sınıftaki bu kız resmen ünlü gibi. Böyle balo eşyalar falan var. Ben baloda giyeceğim. Balo elbisesini de buraya koydum. Hem çok kişi buraya koyuyor böyle. Bunu giyen var. Ve ben de bunu giyeceğim baloda. Ne? Ve ikimiz bu şekildeyiz. Böyle. Ya, arkadaşlar bu elbiseyi ben çok seviyorum. De böyle. Bu şekilde keşke voleybol da olsa burada. Ay evet kanka çok iyi olur. Bakalım. Hey şunu değiştirip durmayın. Ya tamam be. Değiştirmiyoruz zaten. Değiştirmiyoruz zaten. Tabi canım değiştirmiyoruz. Tabi kanka. Biz gidelim bence kanka. Aynen kanka. <laughs> Evet arkadaşlar az önce bir şey yaşadık. Ve arkadaşlar burada boş kişilik bir dolap var. Bu dolapta bunun. Bu okuldan kaçmayı planlıyorum ne zamandır. Okul işte bu şekilde güzel bir okul. Evet arkadaşlar ben akşam açarım. Çünkü akşam balo var. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Video bitmedi bu arada. Evet arkadaşlar balo vakti geldi. Elimdeki benim fotoğraf makinem. Ben gösterdiğimdeki gibi böyle giyindim. Evet. Benimle dans eder misin? Evet tabii ki de. Ah, dans vakti gelince edelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Benimle dans eder misin? Tabii ki de. Evet. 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 <laughs> Kanka.
Merhabalar, benimle dans eder misin? Tabii ki de. Kesinlikle seninle dans ederim. Merhaba, benimle dans eder misin? Evet, kesinlikle seninle dans ederim. <laughs> Ay benimle dans edecek kimse yok ya. Aman boş ver, boş birisi kalırsa onunla dans ederim zaten. Ya beni saptırma. Allah Allah. Ay kanka tamam ya. Evet arkadaşlar, dans vakti geldi. Şöyle kameramı şöyle koydum, size böyle koyuyorum. Gel. Saçlarımızı çeker misin? Tabii ki de çekerim. <laughs> Evet arkadaşlar, ay. Sizi unuttum. Evet arkadaşlar, danstaki balo vaktimiz bitti. Şimdi biz fotoğraf çekineceğiz bu alanda. Bir ben çekineyim. Şöyle şöyle koydum. Evet arkadaşlar, şimdi biz fotoğraflarımızı aldık. Fotoğraflarımızın biri böyle. Bir de ben varım. Arkadaşım da o şekilde. Şimdi herkes fotoğrafını çekti. Ben tabletleri çekemedim. Sizi çok severim. Öptüm. Yes bak görüşürüz. Video bitmedi ha. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Umarım Justin Toca beni öğrenci olarak seçer. Cidden çok mutlu olurum. Ve ben bir kulüpte olmayan bir tokabarım. Öncelikle seçilirsem çok mutlu olurum. Takipçim az. Bunu az kişi izler büyük ihtimal. Ama eğer Justin Toca izlerse çok mutlu olurum. Öncelikle Red Lale Koleji'ne de çok teşekkürler. Ben bu kolejde okuyorum. Sürekli burada her okul okuyor. İşte anaokulu, kreş, şu ilkokul, işte ortaokul, lise, üniversite. Bir şekilde sizleri çekiyorum. Öptüm, bye. Merhaba.